Sizin değerlendirmenizi alabilir miyiz bu görev süresiyle ilgili sizin bakışınız nedir? Evet.
Şöyle bir e, ayrım yaparsak sanırım daha berraklaşabilir bizi izleyenlerin veya dinleyenlerin kafasında.
Evet.
İki şey var, e, grup var.
Hı hı.
Bir, Türkiye Büyük Millet Meclisi temelinde yedi yıl için seçiliyor.
Evet.
Birincisi, yani şimdikinin görevi. Bu bir model diyelim isterseniz.
Evet.
İkinci model e, halk tarafından beş yıl için seçiliyor ve iki defa da, yani bir defa daha seçilebiliyor İsterse.
Evet. Hı hı hı. Evet.
Araya bir seçim girerek de veya arka arkaya da olabiliyor. Burada neye dikkat etmemiz gerekir? Bugünkü Cumhurbaşkanı'nın görev süresi seçildiği zaman yedi yıldı.
Hı hı.
Bu konuda e, seçilenin e, görev süresinin e, hükümde, anayasada veya geçici bir maddeyle bir değişiklik veya bir ek yapılmamışsa tamamen yedi yıla bağlı olarak görevini yapar.
Hı hı. Yani seçildiği andaki süre neyse o, evet.
Süre neyse ona bağlı olarak görev yapması gerekir.
Hı hı.
E, bu anayasa değişiklik yapılırken e, bu düşürülmedi. Bir geçici ek madde konmadı.
Hı hı.
Şu denebilirdi belki. Hayır, Cumhurbaşkanı e, yedi yıl için seçilmiş olanın görev süresi de beş yıla bağlı olarak değerlendirilir gibi bir hüküm konabilirdi. Konmadı anayasaya.
Anladım. Evet.
Konmayınca e, bu süreyi tamamlanması hukuken en doğru bir yorum biçimi olur.
Hı hı.
Buna karşılık e, Cumhurbaşkanı şöyle bir durumda ortaya çıkabilir. Cumhurbaşkanı diyebilir ki ben beş yıl e, için mücadele ettim.
Hı hı.
Sürenin beş yıla inmesi ve halk tarafından seçilmesi konusundaki görüşüme bağlı olarak mücadele şey verdim, oy verdim.
Hı hı.
Bir siyasi mücamele kuralı, kurtuazi kuralı veya e, bir siyasi e, anlayış çerçevesinde, etik demeyelim, çok ağır olabilir o.
Etik anlayış gibi, evet. Değil mi?
<laughs> e, bir şey, e, yani bu görüşüme bağlı olarak ben de beşinci yılın e, hitamında sonunda çekiliyorum ve e, yeni bir süreci başlatıyorum.
<laughs> Peki. Anladım. Anladım.
Yani beş yıllık seçilme sürecini başlatıyorum diyebilir.
Hı hı hı.
Ancak burada dikkat edilmesi gereken husus, kendisi e, bir defaya mahsus olarak yedi yıl tabanında halk tarafından seçilmediği için, meclis tarafından seçildiği için tekrar adaylığını koyamaz.
Hı hı hı. Aa, enteresan hocam, onun için e,
Şunun için koyamaz. Çünkü e, bu bir bütün pakettir bakın.
hı,
E, seçildiği zaman yedi yıllık bir süre için seçilmişti.
tamam.
Bu süre için seçildiği zaman artık yedi yılını tamamlayıp tamamlamaması önemli bir sorun değil.
Önemli değil. Hı. O pakette oydu, o yapıldı ve bir bitti.
O, o yapıldı, bitti.
Bitti. Onu diyorsunuz.
Ondan sonra gelecek aşama artı yeni adayın kullanacağı bir aşamadır. Bugün yorum şu şekilde yapılıyor.
Anladım.
Efendim, Cumhurbaşkanı'nın süresi beş yıldır. beş yıldır dediğiniz zaman tabandaki şeyi alıyorsunuz. E, ne derler? E, meclis iradesini kabul ediyorsunuz.
Hı hı hı.
yedi yılı kabul etmiyorsunuz. Böyle yorum olur mu? Yani bir parçasına bağlı kalacaksınız.
Evet. Hı hı.
Süreye bağlı kalmayacaksınız. beş yıl diyeceksiniz. Böyle kesme yapıştırma yöntemiyle yorum olmaz. Onun için de e, burada bir karara gidilmesi lazım. Bu kararı kim verecek? Temel sorun kanımca burada düğümleniyor.
Hı hı. Evet.
Kim yetkilidir? Kanımca burada karar merciği, makamı isterseniz diyelim, doğrudan doğruya bugün görevde olan Cumhurbaşkanı'dır.
Evet.
Şöyle ki, Cumhurbaşkanı beş yıl için değil yedi yıl için seçildiği, seçilmesi dolayısıyla e, kendi durumunu ancak kendi tayin edebilir.
Hı hı. Ama hocam o zaman çok şey vehmetmiyor muyuz? Yani seçilmiş bir cumhurbaşkanına meclis seçmiş ama yani onun iradesiyle e, tamamen şekillenecek olmasında da bir tuhaflık yok mu?
Hayır, bir tuhaflık yok. Şöyle söyleyeyim. Eğer siz diyorsanız ki meclis bu süreyi kısaltabilir, yani onun iradesi kendisi çekilmedikçe, bakın kendisi çekilmedikçe bunu başka bir makam değerlendirirken şöyle bir tablo ortaya çıkabilir.
Hı hı. Tabii.
Sen yedi yıl için seçildin ama değişiklik yapıldı. Şimdi senin görevin bitti dediğiniz zaman bu bir tür azil olur görevden.
O da. O da doğru, doğru, doğru.
Yani iradesine rağmen istemeye istemeye siz onu beş yıllık süreyle sınırlıyorsunuz.
Doğru. Hı hı.
Bunun bu örnek başka e, olaylara da e, yol açabilir.
Hı hı. Yol açar.
Şöyle ki birisi Cumhurbaşkanı seçilir, görevini yapıyor, parlamento kendisinden memnun değildir.
Doğru. Tabii.
Bir anayasa değişikliği yapar. beş yıl için seçmiştik ama bu çok uzun bir süre.
Olmaz.
Biz bunu üç artı üçe indirelim diyerek görevden uzaklaşmasını sağlayabilir.
Tabii tabii. Hı hı.
Bunlar e, hassas konulardır.
Doğru.
Makamın mehabeti bu tür tartışmaları yol açmamalı. Bir. İkincisi, E, Fransa'daki örneği veriyoruz hep. Bu ilk çıktığı zaman ben bu örneği vermiştim. üç yıl önceydi, iki bin yedide bana sordukları zaman şunu söyledim. Bakın dedim, iki bin yılında Fransız Anayasası'nda bir değişiklik yapılarak o zaman süresi yedi yıl olan e, Cumhurbaşkanı'nın beş yıla indirildi.
Evet.
Ama daha beş yıla indirildiği zaman daha önünde iki yıl vardı.
Evet.
Ve iki bin iki yılında yapılacak seçimlere kadar Chirac'ın görev süresi kısaltılmadı. yedi yılını tamamladı. Ondan sonra adaylığını kodu. Fransa'da böyle bir sınırlama yoktu. Tek bir defalık seçilme gibi.
Anladım.
Adaylığını korudu. Bir beş yıl daha görevini yaptı. Burada şu söyleniyor. Efendim geçici hüküm e, konusunun üzerinde duruluyor. Bu konuda geçici hüküm de olmaz. Bakın irade eğer kendini yedi yıl veya beş yıl olarak ifade ettiyse o iradeye, seçim anındaki o iradeye itibar.
Olmaz. Tamam. Sami Bey, o zaman sizin bir değerlendirmenizi alalım.
E, buyurun. Buyurun. Şimdi e, ben bu konuyu ayrıntılı olarak incelediğimi söyleyemem.
Sami Bey, iyi akşamlar efendim.
Yalnız tabii bir Şirak örneği geçti. Fakat Türkiye'deki duruma benzediğini sanmıyorum.
Hı hı.
E, farkları da zaten ortada belli.
Evet.
E, arkasından mevcut Cumhurbaşkanı'nın iradesinin bu konuda gözetilmesi gerektiği yolundaki görüşü paylaşmıyorum.
Hı hı.
E, yani kişilere bunu bırakamayız. Benim kanaatimce iki bin yedide seçilmiş olan Cumhurbaşkanı elbette ki yedi yıl için seçilmiştir. Ama asıl irade, halkın iradesi bundan böyle Cumhurbaşkanlarının beş yıl olması, sürelerinin beş yıl olması üzerinde e, Türkiye halkı bir karar vermiştir. Asıl irade vekillerin elinden alarak kendisi ve tespit etmiştir.
Doğru.
Bu bakımdan asıl iradeye teslim olmak ve gereğini yapmak gerektiği kanısındayım.
O zaman e, yani yedi yıl, beş yıl diyorsunuz siz.
Evet, hayır, beş yıldır. Cumhurbaşkanı süresi beş yıla inmiştir. Çünkü halk buna karar vermiştir ve bitirmiştir. Yani e, bazı e, ben e, bir kısmını falan maddeden falan diyerek almıyorum.
Hı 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 hı.
Asıl irade ne demiştir halkın iradesi? Temsilcilerine bırakmamıştır. Evet, ben bundan sonra Cumhurbaşkanlarının beş yıl için seçilmesini ve halk tarafından seçilmesini onuyorum demiştir. Ve bu bitirmiştir. Yani bunun tartışılacak bir yönü olduğunu düşünmüyorum. Ve Cumhurbaşkanlığının süresinin beş yıl olduğunu düşünüyorum.
Orada herhalde bir... Hı hı. Anladım.
Ve bunu Cumhurbaşkanlığının iradesine bırakmak da yanlıştır. Meclis iradesine bırakmak da yanlıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne düşen şu anda benim kanaatimce beş yıl için gerekli e, yasayı çıkartmak, bunun nasıl uygulanacağını yasada belirlemekten ibarettir.
Hı hı.
Hepsi bir Benim kanaatimce bu şekilde çözülmesi gerekir diye düşünüyorum.
Sayın Sami Selçuk, ben Vatan Gazetesi'nde de sizin görüşlerinize çok değer verirdim. Arkadaşlarımla hep yaptırırdım röportaj.
Evet.
Orada şöyle hatırlıyorum, hatalıysam lütfen düzeltiniz. Beş yılı o zaman da söylerdiniz ama kesinlik konusunda sanki böyle çok bir şey bırakıyordunuz.
Evet.
Bir küçük kapı, öyle miydi?
Hayır, o konunun tartışmalı olduğunu ben de gözetiyorum ama benim kanaatımı sordunuz.
Hı hı.
Benim kanaatim bu.
Tabii tabii. Anladım. Yani orada bir değişiklik yok.
Evet.
Anladım. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Sami Selçuk.
Rica ederim.
Sağ olun. İyi akşamlar efendim.
İyi yayınlar dilerim. İyi akşamlar efendim.
Sağ olun.